Selam dostlar. Yine alabalık avına gidiyoruz. Günlerden 5 Ağustos Cuma. Yine 2 günlük bir kamp planımız var. Celalettin'le beraber şu an arabadayız. Arkamızda tekneyi taktık. Şimdi geriden de Vahit ve Akif geliyorlar. Daha sonra Murat abi katılacak bize. Ankara'dan da RenatCarp tekrar misafirimiz bu hafta. İnşallah güzel balıklar alabileceğimiz bir av olur. Oltasında olan herkese rast gelsin. Görüşürüz dostlar. Şu an kamptayız. Günlerden 5 Ağustos Cuma akşamı. Murat abi geldi yine.
Hala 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 hala. Devam var ya.
Sağ olsun bize of yemeğimizi de yapıyor.
Tereyağında hem de. Hem de tereyağında.
Öyle Celalettin, Akif, Murat abi, Muhammed abi, Mehmet abi, Adem abi ve Vahit'le beraberiz. Yarın da Kaya abi inşallah müsait olursa gelecek.
Murat abi teşekkür ederim. Asıl orcuyu bize Emre yapacak.
Asıl orucu da Elazığ Bal Orcu'dan alacağız inşallah ya.
Aynen öyle. Emre balları şu an hazırladığı için gelemeyecek.
Zaten o yüzden gelemedi.
Geçen hafta bu menemeni sabah uykulu uykulu yedim var ya lan dedim. Keşke uyumuyorken de olaydı yiyeydik.
Alan aşırı bir akıntı var. Yarın sabah böyle akar kesilirse avımıza başlayacağız zaten.
Lan götür ortaya koy.
Sonrasında da zaten balık alırsak videoları arka arkaya yayınlayacağız.
Sabah zaten kahvaltıya vereceğim.
Bir de yemek olduğu zaman tekrar paylaşım yapacağım. Herkese hayırlı akşamlar.
O şimdi biri geçenlerde dedi ki ya tavuk besleyin ancak yumurtası yeter.
<laughs> Hakikaten ama her geldiğimizde bir koli yumurta gidiyor.
Ya valla da bir konu. Ama kara balık ha.
Aynen.
Hala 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 hala.
Vay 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 vay. Abi yapıyorsun bu sporu. Öf, öf, öf.
Aç etti.
30 tane demez abi.
6, 8.
8, 9, 10 tane yedi.
İyi iyi.
Yemek çoktur 10 tane yedi.
Yetti.
Var bir kolu kırmadı. Bunlar da kalsın sabaha o zaman.
Daha sabahı var, öbür sabahı var.
Tabii tabii öbürsü sabahı var da buradayız ha.
Ben doyduk yani.
Tabii ya. Vallahi sürü sürü ya.
Nerede yapacağım arabayı?
Hadi bize afiyet olsun öyleyse.
Öyle biraz çekilsin. Bize rast da gelir yarın.
İnşallah. İnşallah abi.
Aa. O şimdi biraz demlensin.
Aynen.
Abi ama en güzeli var ya, bu kiraladığımız kepçe oldu ha. <laughs> Şimdi sabah Renat'la yarıştıracağız abi.
<laughs> İyi oldu ya. Onun biraz şey
O mu daha çok balık alıyor, biz mi daha çok balık alıyoruz diye.
Yok, kepçenin şeyini atalım birkaç tane de yem. Hani boş girip çıkarmasın içine suya.
Aynen. Daldırıp çıkartacağız abi.
Tabii tabii birkaç yem atalım oraya.
Bakacağız. Renat mı fazla alacak yoksa kepçe mi fazla alacak?
İsmail, bir hamur var, yarın görürsün o.
O öyle mi? O da yeni ürün.
Bayılır.
İnşallah.
Bayılırsın. Kokuya bir bak.
İnşallah abi.
Öleceksin.
İnşallah.
Bu ne la diyeceksin.
<laughs>
Şey diyeceğim. Cidden soracağım.
Abi Murat şimşek kaçırdı. Muhammed abi de hamur denemesi yapıyor. Ürettiği hamuru.
Yeni çıkacak olan hamurlarla
Neliydi abi? Mısırlı mıydı bu?
evet, mısırlı abi.
Mısırlı. Alabalığını aldı.
Evet, şöyle
Maşallah abi, güzel bir boy. Porsiyon üstü bir balık.
hamur olduğu zaman biraz derinde oluyor. Buyur abi.
Vay, çok güzel balık.
Evet. Abi buyurun hemen onu şeyin dediği gibi Bülent abinin köy sandığına.
Turuncu mısır kokulu hamurla aldık.
İyi, başarılı.
Evet, yeni ürettiğimiz.
Şu an benimkine de vuruyor yalnız abi. Seni çekeyim diye balıktan oluyorum. Bak şu an vuruyor. <laughs>
Sanırım benimki de kayıtta.
Göreyim abi. Hamuru gösterebilir misin?
Buyur abi.
Turuncu mısır kokulu.
Çok yakın zamanda çıkacak inşallah.
İnşallah abi, bekliyoruz.
Son denemelerini yapıyoruz.
İnşallah.
Güzel bir hamur çıkacak.
Murat abim, Murat abim. Ne yaptın abi? Sen de maşallah alıyorsun ama
Biraz gerisene.
Huzur var huzur.
Gel.
maşallah maşallah.
O tabutu dolduracağım.
İnşallah.
Haydi bakalım. Önce midemizi doldur.
Aldım balığı. Oo, güzel balık.
Güzel balık. Evet.
Abi yalnız kepçeyle alacağız.
Yok ha. Kepçeyle al.
Getir abi.
Abi
Allah da
Yo yo, tekrar aldım. Çekiyorum abi. Tabi tabi. Abi bura benim mera biliyorsun. Oo güzel.
İyi.
Kepçeyle. Elle.
Ya hiç kepçe gerek yok abi kepçe.
<laughs> Güzel bir kepçeleme şekli abi. <laughs>
Evet.
Çıktı zaten. Malzemeyi de gösterelim. Kurtçuk ve yeşil top. Balı da gösterelim Murat abi.
En iyi.
İyi abi. Rast gelsin. Evet. Adem abi de aldı.
Hamura sen abi.
Açtın mı abi?
Açık açık. Çekiyorum.
Yok.
Göründü.
Fena değil. Ver kepçeyi vereyim.
Çok güzel olmuş.
Çıkacak.
İyi aksiyon var ya.
Aman abi.
Büyük de değil, acayip şey sanki 2 kilo gibi.
Evet. Adem abi de aldı.
Oltamı uzatır mısın abi?
Anacı gösterdikten sonra ilk atışta ilk balık.
Geli çek ya. Usta çekiyor ha.
Balık güzel mi abi?
Güzel güzel.
Abim o kutu yemini de alabilir miyim?
İyi.
Heh.
Bu biraz şey oldu ama.
Direkt hemen çökmeyelim.
Yok güzel güzel güzel. Güzel abi. Ama ağzının kenarında çıkabilir. Hemen alman lazım.
Güzel değil.
Çok iyi abi.
Hepsi aynı ama
Maşallah. Çok güzel bir balık ya.
Biraz daha yok.
Hay maşallah.
Anacım nasıl anacım? Evet.
Maşallah.
Abi Muhammed abi yemi üretici olarak bu balığı almak zaten senin hakkındı.
Anacın nasıl? <laughs> Benim hakkımda değil mi artık?
Çok güzel abi.
Şöyle dur bir balığı da çıkartalım mı şöyle? Gün yüzüne. Bir saniye.
Ben en ilk baştan beri diyorum abi onların altına geçelim.
Yavaş yavaş oğlum yavaş. Yavaş. Yemeyeceğiz. Şöyle şunu bir çıkartayım ben. Ha, işte sarı kurtçuk arkadaşlar.
Balığı da görelim abi.
Balığı da şimdi alacağım. Balık da burada.
Oh.
Ana.
Evet ben de aldım. Güzel bir balık. Abi kepçeyi alabilir misiniz?
Hadi gidelim. Adem abi kepçe sana.
Of.
Oh. Girdi tabii.
Heh, aynen de oraya abi. Yerinde bu.
Şimdi bu tarafa attık. Muhammed tane yere attık biz oltayı.
Evet. Mehmet abi sendeyiz.
Bir saniye. İlk plan buraya attık ya. İpin buraya gelmiş. Balık güzel hacı.
Şöyle abi. Aynen.
Geliyor bekle. O balık 1 kilo.
Hacı güzel balık. Çekiyoruz mu?
Çekiyoruz çekiyoruz.
Şimdi çekiyoruz mu?
Renat Karp'ın
Birinin ipi var orada ha.
Yok benim burada abi. Benimki değil. Biraz bence şey yap abi.
Abi balık yan yan gidiyor lan.
Kalamayı sık abi istersen.
He?
Biraz kalamayı sık abi.
Yok balık yan yan gidiyor şu anda.
Balık. Abi sen bana bir kepçe verin. Veya sen tut kepçeyi. Biriniz kepçe verin.
Getir abi kepçe getiriyorum bana. Getir.
Hadi kalabalık.
Ben zor dolandı.
Oh benekli. Çok güzel benekli bir balık ya.
Rast gelsin abime.
Mehmet abi yaptın gene.
Mehmet abi yine yaptın yapacağını abi.
Bu defanın gerçek balığı muhtemelen.
Benimkine de vuruyor abi. Bir tutabilir misiniz abi? Benimkine de vuruyor.
Evet, video kayıtta devam et.
Evet, ben de aldım. Oo, güzel. Bu daha güzel abi. Bu çok hoş bir balık.
Alırız abi.
Üf.
Onu da alırız.
Evet.
Abi kepçeyi boşalt. Abi kepçeyi boşalt.
Kayıt devam ediyor. Anam Adem abi de
Bak abi.
Allah.
aldı.
Abi, abi o şeyde de var.
Arkadaşlar
Adem abide de var.
Tamam hepsini ben alırım.
Renat kardeşlerimiz
Bu biraz büyük abi. Biraz
Abi o da büyük.
o da çok güzel bir balık.
Abi benimki ondan da büyük. Güzel bir anaç geliyor.
Kepçeyi ver abi. Kepçeyi ver abi. Video devam etsin.
Hele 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 hele.
Dur dur dur. Yavaş yavaş.
Oo.
Yavaş Adem abi yavaş.
Abi ben.
Adem abi ne yapıyorsun?
Abi ha. Vay maşallah.
Adem abi elinle çekiyorsun. Kepçe burada, gözünü seveyim ya.
Tamam, o da
Koca balık la.
Abi bu ne ya?
İkinci balığımızı da aldık.
Bak abi bak koca balık.
O da bir balık.
Abi bırak şimdi ikiyi bırak, yana bırak.
Kepçe kırıldı ya.
Yana bırak abi. Ben de çekiyorum.
İsmail abi geliyor.
Oğlum ne heyecanlandın, elini kaçar mı bu balık?
Adem abi neyle tuttu?
Kepçe nerede?
Yeşil. Aha, önüne
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Abi benimki çok daha büyük abi. Hemen boşalt.
Tamam dur abi dur. Şu anda rekoru Adem abi dur.
Abi yan yana koy işte, bakacağız.
Al. Kepçe kırıldı lan.
Kepçeye bak abi.
Tamam bundan abi arkanda kepçe. Tamam tamam.
Abi biz.
Evet, İsmail abi geliyor şimdi de.
Gel abi. Gel abi. Beraber al.
Abi benim balık niye görünmüyor ya?
İsmail abi o balık
Acelesi yok abi.
Oo.
İsmail abi.
Dur abi dur bırak.
O abi yavaş.
Abi ben geçiyorum.
Turna turna.
Abi yavaş. <laughs> Yavaş abi yavaş.
Getir abi, getir.
Oo. <laughs>
Daha yukarı al al.
Vay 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 vay. Vay, rekoru kırdık.
Ne oğlum? Evet.
Evet, günün rekorunu kırdık.
Bu ne lan? 3 tane birden.
Abi yan yana koy. Dostlar, şimdi saat 12. Avımızı noktaladık. Akar çok aşırı bir şekilde olduğu için bıraktık. Saat 12'ye kadar aldığımız balıklar. Anaçlarımız güzel. Diğer balıklar da zaten genelde porsiyon üstü balıklar oldu.
Şu 70-72 santim falan var.
Aynen. Aynen abi. Hepsi Renat Karp'la alındı. Her çeşit yemini kullandık ve hepsinde de balık aldık. Olta suda olan herkese rast gelsin.